Merhaba arkadaşlar, ben Kadser ve bu bölümde size işletim sistemini nasıl İngilizce yaparımı göstereceğim. Ee, e, çoğu kişi merak ediyor. Ben tarafından merak etmiyor ama e, hani merak ediyorlar yani, öyle diyeyim. Ee, ben de yardım edeyim, göstereyim dedim. Tabii kendim bulmadım yani, kendim bulmam imkansız. Zaten şey diyeyim ve oh, e, boğazıma bir şey takıldı da. Neyse. E, ben İngilizce işletim sistemi kullanıyorum. Fark etmişsinizdir computer'dan veya sağ tıkladığımdaki properties bilmem ne İngilizceden. Neyse. E, şöyle göstereyim. Şu anda zaten bir videomu yüklemek için hazırlıyorum. Bir de bunu ekleyeyim dedim araya, sıkıştırayım hemen. Şimdi öncelikle e, başlata tıklıyorsunuz. Benimki şu an İngilizce olduğu için İngilizce yazacağım. Şimdi check for updates diyorsunuz ve for updates ya da siz güncelleştirmeleri denetle diyeceksiniz. Ya da direkt güncelleştirme yazsanız da çıkıyor update. Ve e, şu anda hem video editliyorum hem video çekiyorum. Oops. Neyse, update dediğinde çıkıyor zaten. Check for updates. Ne yanlış yazdım? Harfleri mi? Büyük harf küçük harf yanlış yazdım galiba. Ve Ahmet, mikrofonun yanındayken senin sesin cidden çok rahatlıkla du du duyuluyor, haberin olsun. Konuşamadım yine ya. Yine. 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 Hatta şöyle göstereyim. Minecraft videosu editliyorum. Tabi birazcık zor editleniyor. Ama olsun. Yani sekiz gigabaytlık şey, ay on bir gigabaytlık hatta on iki gigabaytlık videoyu bana şöyle göstereyim. Ops, hop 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 hop. on bir gigabaytlık videoyu bana dönüştürüyorsa, hatta şöyle göstereyim, bu bir önceki denemem, property update gelmeden şey yapıyoruz. <laughs> iki yüz altmış iki megabayt ve şurada onun asıl versiyonu videonun, şuradaki bu şimdiki çektiğim video, properties yedi gigabayt. Hani farkı siz hesaplayın. Ve bu dene yani update niye gelmedi? Check for updates. Buradan açıyorum ben de. Al. Buradan olmayacaktı muhtemelen ama. Ve lag olmaya başladı yine. Neyse. Ee, tabi buradan olmayacağını demiştim. Windows Update. Tabi sizde de böyle bir sıkıntı varsa siz de benim dediğimi yapın. Ne oldu? Update mi?
Ne yaparsan yap. Hah. Şurada e, herhangi yani rastgele bir sayı ve e, isteğe bağlı güncelleşmeler, opsiyonel güncelleştirmeler var. Buna giriyorsunuz. Gereksiz yere uzadı biliyorum ama. Buradan İngilizce olanı seçiyorsunuz. OK diyorsunuz. Yüklüyorsunuz. Ben şuradan importantları yükleyeyim. OK diyorsunuz. Şimdi bunu kapatabilirim. Kapatmadan önce install ve kapat. Neyse. Ardından o yüklemesini tamamlayacak. Yüklemesini tamamladıktan sonra buraya gelip oturumu kapat veya eğer İngilizceye dönmüşse log off diyorsun demeden önce diyorsunuz, geri giriyorsunuz. Kontrol panele giriyorsunuz. Yani denetim masasına. Ee, saat, bölge ve dil midir nedir? Öyle bir seçenek var. Ona giriyorsunuz. Bölge ve dil olanına giriyorsunuz. Tabi burada yok. Neyse. Olsun. Giriyorsunuz. Bölge ve dil seçenekleri geliyor. Buradan Keyboards and Language. Buradan da English. Ve mutlu son. Tabi sizden log off isteyecek. Gördüğünüz gibi. Ben buna tabii ki de bir şey demeyeceğim. Çünkü benimki zaten İngilizce. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, artık umarım siz de yapabiliyor olacaksınızdır. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.